Ya çocuklar, asmayın suratınızı artık.
Ha. Ne yapsın adamcağız? Ekmek parasının peşinde.
Ya iyi de babam gittiğinden beri Simgecici iyice delirdi. Kendini bizim annemiz falan sanıyor.
Nana bence onu pis bir böceğe çevirmelisin.
Evet Nana, hiç olmazsa babam dönene kadar.
Bunu yapmayacağımı biliyorsunuz çocuklar.
Aman senin sihir gücün de hiçbir işe yaramıyor.
Çitlenmeyeyim, nasıl konuşuyorsun sen öyle bakayım? Herhalde solundan kalktın bu sabah.
Vallahi ben hazırım. Simgeci cişin azarlığını hiç çekemem.
Ne oldu eline canım?
Çok kaşınıyor.
Ama o kadar kaşıma evladım, bak yara yapacaksın. Heh.
Yaşasın telefon, babam arıyor.
Ah.
Oley.
Hadi sene Yağmurcuğum, baban arıyor, konuşmayacak mısın? Nesi var bunun böyle?
Babalarından ayrılmaya pek alışık değiller. Ondan mızmızlanıyorlar. Ah, ah.
Babacığım seni çok özledik. Ne zaman geleceksin? İyiyiz. Evet babacığım. Yok yok, hiç üzmüyoruz.
Hadi kardeşine de ver. Sen çok konuştun hadi. Yağmur, hadi gel yavrum.
Babacığım sana yazdırdığım oyunları alacaksın değil mi? Baba bak Nana sana bir şey diyecekmiş.
Emre ne yapıyorsun? <clears throat> Nasılsın? İyiyiz, merak edilecek bir şey yok. Sadece seni özledik. Ay, yani çocuklar özledi.
Selam söyle.
Bak Makbuş'un da selamı var. Tamam. Hı hı. Peki, görüşürüz. Emre sen var ya.
Çok özledik ha? <laughs> Babam Amerika'dan bana Empire Lost World 3'ü alacak. İnanabiliyor musun oğlum?
Vay be, bende daha onun ikisi bile yok.
Oyuna yeni ve çok güçlü bir kahraman eklemişler. Onunla oynuyormuşsun.
O kahramanla oynaman için senin de güçlü olman lazım. Kahramanlar bundan yer.
Çocuklar, bugün okul çıkışı alışveriş merkezindeki sinemaya gidelim mi? Abim bizi götürür.
İyi fikir. Hazır babam burada yokken hayatın tadını çıkaralım bari.
Bir dakika Emre Bey. Annemden izin almanız gerekir.
Ne diyorsun kızım ya?
Şşt, tamam. Diyorum ki annem sizden sorumlu olduğuna göre ondan izin almanız gerekir.
Bizden Nana sorumlu ve o da zaten izin verir.
Tabii verir. Size iyi görünmek için sürekli şımartıyor zaten. O yüzden böyle oldunuz ya.
Sen ne diyorsun?
Yağmur bırak!
Şımarıksın.
Yağmur! Ya Yağmur bırak dedim ya!
Özge!
Ya ne yapıyorsun sen ya? Yağmur! Ya bırak ya! Ya bırak saçımı!
Sizce Yağmur'un nesi
Çok güzeldi değil mi?
Evet.
var?
Hiç, babamı özledi herhalde. O yüzden biraz sinirli.
Bana sanki başka bir şey varmış gibi geldi. Onu hiç böyle kızgın görmemiştim.
Özge'nin saçına nasıl yapıştı ama?
Ay aman geç bile kaldı, iyi oldu.
Hadi gidip bir bakalım.
Ya tamam tamam, kabul ediyorum.
Gel.
Biraz hırçın bugünlerde. Ama Özge de çok gıcıklık yapıyor.
Hadi gel.
Neyin var Yağmur?
Bilmiyorum, elim çok kaşınıyor.
Baksana kaşıya kaşıya ne yapmışsın?
Bu leke de ne böyle?
Bilmiyorum.
Kesin pis olduğun için bir hastalığa falan yakalandın.
Saçmalama Özge.
Tabii, Nana size hiç iyi bakamıyor. Bence kesin uyuz oldun.
Asıl uyuz olan sensin, tamam mı? Çekilin.
Yağmur, Yağmur.
Aa, dur!
Yağmur.
Yapma, sinirlerine bozulmuş kızım. Ya bir doktora götürsünler seni.
Sen dön de kendine bak.
Vay be Yağmur, bence senin içindeki canavar ortaya çıktı ha.
Bu yaptığın hesabını vereceksin.
Senden de annen olacak o yılandan da korkmuyorum, anladın mı beni?
Sen benim anneme yılan diyemezsin, tamam mı?
Öyle de bir derim ki.
Yapma!
Öyle de derim ki.
Yağmur dur! Yağmur!
Ya!
Özge!
Kesin kafasına bir şey düşmüş bunun.
Yapma, dur. Ya bırak!
Arkadaşlar, hadi gelin onu yalnız bırakalım da sakinleşsin biraz.
Hı hı.
Of, çıkmıyor, çık çık. Of, çıkmıyor, çık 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 diyorum sana.
Yağmur sen iyi misin?
Sana ne? Rahat bırak beni.
Ama
Of! Ne laf anlamaz şeysin sen. Rahat bırak diyorum. Git başımdan.
Bu Yağmur'da kesin bir şey var.
Evet Emre, sen geçiştiriyorsun ama kesin bir sorunu var kızın.
Ben neyi olduğunu biliyorum.
Öyle mi çok bilmiş, neyi varmış?
Bunalımda. Benim de senin gibi bir abim olsaydı ben de bunalıma girerdim.
Ay aman çok komik. Kızım sen kendi işine baksana.
Ne yapacağımı sana mı soracağım?
Herkesin heyleri tepesinde bugün anlaşılan.
Yo, ben gayet iyiyim ve çok da sakinim. Gelecek yıl beraber okuyacağımız güzel arkadaşları düşünüp mutlu oluyorum.
Bravo yani Emre.
Ne oldu buna yine?
Sence?